Herkese merhaba arkadaşlar. Money Hunt kanalına hoş geldiniz. Bugün Santa Great Gifts oynayacağız. Adını bile söyleyemiyorum. 25 bin lira gibi bir bakiye yükledik. Bir 2-3 aydır videolara atmıyordum. Hemen oyuna geçmeden önce bir kısa bir açıklama yapacağım. 2-3 aydır video atmıyordum işlerim dolayısıyla. Fakat şimdi haftada en az 2 tane 3 tane video atmaya çalışacağım. Sizler de bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Daha yeniyim. Büyümeme, gelişmeme yardımcı olursanız çok sevinirim. Oynadığım ve güvendiğim site açıklama kısmında mevcut. Herhangi bir çekim ya da yatırma problemi yaşamazsınız. Güncel linki de aşağıda mevcut. Günlük 1 milyon TL'ye kadar çekebilirsiniz. Onun haricinde herhangi bir soru, problem vesaire ya da ne bileyim goy goy için bile aşağıda Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle bir 100 liradan, 100 lira tabii biraz çok oldu. Şöyle bir 50 lira değil. Şöyle bir 10 lira yapacağım. <clears throat> Ve 50 çarpanlık 5000 liralık satın alacağım. Hadi bakalım, bol şanslar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Güzel oldu. 6 tane attı. Direkt 1000 lirasını zaten geri aldık. Şimdi 20 çarp 20 free spinimiz var ve en az 50 çarpan atacak. Güzel bir başlangıç olabilir bizim için. Verirse tabii. Yeşiller geldi. Devamı yok. Hadi oğlum üzme bizi. Cam ağaçları gelmedi. Gel artık. Of, 10 spin bomboş geçti ya. Kırmızılar gelir mi? Gelmedi. Bir müdahale yaptım. Güzel oldu bak. <clears throat> Şuraya şeker ve X. Bak şimdi bir 50x olabilir. 100x olur. Olur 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 olur. Çok iyi olur. Kurabiye gelir mi? Gelmedi. Güzel baba. 7250, 8264, 5000 lira vermiştik. Direkt kafadan 3000 lira karımızı aldık. Bakalım daha devam edecek mi? Daha 8 free spinimiz var. At şöyle güzel bir şeyler be. Devam ettir buraya. Çalış biraz. Güzel. Olmadı. 100x geldi. Az önce bir daha attı da. Artı 5 verdi. Bak bu güzel oldu. Tekrar 7 spindeyiz. Devam et oğlum. Devam et. Boş geçme. Şu kardan adamlar bu arada oynadığım Süre boyunca hiç gelmedi. 50x gitti. Yani 50x 100x'i o kardan adamlardan daha fazla gördüm. Güzel, 23 liradayız. Biraz daha çalışıp atarsan diyecektim. Olmadı. 50x yine boşa gitti. Son free spin'de çalışır mı? Çalışmadı. Şimdi 5000 lira verdik. 8300 lira geri aldık. Bu 1000 liralık oyundu. Şimdi şöyle bir 1600 liralık oyundan 8000 liralık satın alalım. Yine 6 tane atarsa ki attı. 1600 liramızı geri alacağız. Ve 20 free spin'le başlayacağız. Bu olayın mantığı da arkadaşlar kademe kademe, yani çarpanların kademesi var. Şu an seviye 4 çarpandayız. Yani 50x ile 100x arası atabiliyor. 50x'ten düşük atmıyor. Tabi atarsa bir müdahale. 5 spin bomboş geçti. Çok güzel bak. Buraya bir x. Şuraya bir x at. Bak bir 100x at şuraya. Kırmızılar gelir mi? 100x de gelmedi. Kırmızı da gelmedi. 50x şimdi geldi. Çam ağaçları gelmedi. Scatter 2'de kaldı. Şekerler geldi. Çam ağaçları geldi. Bir x artık güzel. Bir 5000 lira aldık mı? Aldık. Şu an hemen hemen bastığımızı aldık gibi bir şey. 11 free spin'imiz var. Hatta 10. Kalanı full kar ama tabii ki verirse. Verdi. Morlar gelir mi? Şimdi bir 100x. Bir 100x at be. Kırma bizi be. Güzel, 2, 4, 6 kardan adam. 2 tane daha gelir mi? Gelmez. Gelmiyor. Ömrüm boyunca gelmedi o kardan adamlar. 50x geldi. Kalplerimiz geldi. Çam ağaçları gelsin. Devam etsin biraz. 400 lira verdi. 7400. Kırmızılar güzel oldu bu. 75x de olur. Hemen hemen verdiğimizin yani 8000 lira verdik. 9200 alıyoruz şu an. Kurabiye gelir mi? Kurabiye canavarı. Kurabiye de at bak. 50x'in geldi. Bir tane kurabiye at ya. Atmadı. Atmadı abi. 8000 lira 10.000 lira çok beklediğim bir performans değil ama ne olacağı da belli olmaz. Son spin de yapar mı bir şeyler? Yapmadı. Merdiven taktiğine devam abi. 30.000 olduk mu? Olduk. Şimdi şunu bir 1800 yaptığımız zaman 9000 lira olur. 2000 liradan aldığımız zaman 10.000 lira. Aldım abi. Hadi şimdi de verme de görelim hadi. Güzel, yine 6 tane atıyor. Bak bugün oyunda bir şeylik var. 2000 liramızı hemen geri aldık. 20 de free spin aldık. Hadi gel bakalım.
Ver artık bize güzel bir ikramiye ver. Uzayalım buradan, bir çekiliş yapalım. Bir şeyler yapalım. Bu arada kanala abone olan herkese koşulsuz şartsız bir şey yapacağım. Bir harçlık atma şeyim olacak ama bir 500 aboneye kadar bekliyorum. Artı 5 geldi. 3 Scatter'ımız artı 5 verdi. 50x'imiz de var. Kırmızılar geldi. Başka ne gelir? Çam ağaçları, kardan adam, hiçbiri gelmedi. Neyse artı 5 artı 5'tir. Henüz daha şu anda <clears throat> 7000 lira daha eksideyiz. Kırmızılar geldi, güzel. Şu bardaklar gelir mi? Geldi. Bir artı 5 ya da bir 100x şimdi geldi. Buraya neyi devam ettirir ki? İki tane daha çam ağacı atar mı? Attı. Mavi atar mı? Atmadı. 5000 daha aldık. Güzel. 8000, 2000 lira gibi bir açığımız kaldı. 15'te free spinimiz var. Bu oyun bugün bir şeyler yapacak gibi hissediyorum. Çünkü çok olumlu devam ediyor. 3 hiç üzmüyor yani. Tabii bir anda tersi de olabilir. Kimse oynamasını tavsiye etmiyorum ama oynayacaksanız da üzülmediğiniz paralara oynayın. İşte şuraya şimdi bir 100x. 50 de olur be de. Ananı sikeyim senin Noel Baba kere. Burada atmıyorsun. Bomboş ekrana 50x 100x. Boşuna mı yani 4. seviyeden satın alıyoruz? At şuraya bardakları. Tamam, şimdi bir 100x daha atsan. Atmaz, atar mı? Çam ağaçları da gelmedi. Güzel. Çok güzel bak. Şimdi bir X. Şimdi bir X. Çıldırmak üzereyim. Ya o kadar spin yani 1-2 spinde 8-9 bin lira veriyor. Sonrası 10 spin boş geçiyor. Ver artık bir şeyler. Şuraya devam ettir. Şeker at, kalp at. Bir şey at şuraya yani. Güzel. Kardan adam geldi. Artık bir X at be. Lan bir 100x at lan. Güzel be. Güzel be. Devam eder mi maviler, çamlar? Nice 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 nice. Bu güzel oldu işte. Bu çok güzel oldu işte. 31 bin lira. Temiz. Kardan adam hayatımda ilk defa patladı bu arada. Patladığında da X geldi. Devam oğlum. Evet. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.